Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda ses bilgisi konusu, yani ses olayları konusunu inceleyeceğiz. Ee, ses bilgisinde her şeyden önce alfabedeki yirmi dokuz harfimizin e, ünlü ve ünsüz olmak üzere ikiye ayrıldığını bilmemiz gerekiyor. Ünlü harfler A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Geriye kalan yirmi bir harf de ünsüz harf, yani sessiz harf. Sesli harflerin ses özellikleri var. Ee, önce kalın ve ince diye ikiye ayrılıyor. A, I, O, Ü, e, pardon, A, I, O, U kalın ünlüler. E, I, Ö, Ü ince ünlüler. E, bu dörtlü grubun düz olmasının nedeni e, bu dört harfi çıkartırken, ses ağzımızdan çıkartırken e, ağzımızın düz bir, dudaklarımızın e, düz bir şekil aldığını görüyoruz. E, yine bu düz bir şekildeyken dudaklarımız, eğer ağzımızı geniş açarsak A, E ünlülerini çıkartıyoruz. E, dar bir şekilde açarsak I, I seslerini çıkartıyoruz. Ağzımız yuvarlak, yani dudaklarımızın şekli yuvarlak bir hal alırken daha geniş bir şekilde açıp O, Ö sesini, daha dar bir şekilde açıp ses çıkartırsak U, Ü seslerini e, verebiliyoruz. E, bu tamamen ağzımızın, dudaklarımızın aldığı şekil itibariyle sesli harfler e, özelliklere sahip oluyor. E, şimdi hemen sessiz harflere geçmeden sesli harflerle ilgili büyük ünlü uyumu kuralımız var. Büyük ünlü e, uyumu kuralı aynı zamanda kalınlık incelik uyumu olarak da geçiyor. E, Türkçe'de bir kelime ilk hecedeki e, ünlüsü eğer kalınsa A, I, U, O, O gibi, bundan sonra gelen ünlüler, yani heceler kalın olmak zorunda. Eğer ilk hecedeki ünlümüz ince ise, yani E, I, Ü, Ö ise bundan sonra gelen hecelerdeki e, ünlülerin de yine ince olması gerekiyor. Bu kurala büyük ünlü uyumu kuralı deniliyor. Basit bir kural. Örneklerle daha iyi anlayacağız. İki heceli ma, sa şeklindeki iki heceli kelimemizde ilk hecedeki A ünlüsü kalın, sonraki e, hecedeki yine A ünlüsü kalın olduğu için bu kurala uyar. Yumurta üç heceli bir sözcük.
E, ünlülere baktığımız zaman hepsi kalın. Pencere ise burada tam tersi. <clears throat> İlk hecedeki ünlümüz ince ama ondan sonra gelen hecelerdeki ünlüler de ince olduğu için büyük ünlü uyumu kuralına uyar diyoruz. E, uymayan sözcükler var mı? Var. Nedir? İşte elma sözcüğü. İlk hecedeki ünlümüz E ince fakat ikinci hecedeki ünlümüz A kalın olduğu için bu ün, büyük ünlü uyumu kuralına uymaz. Kiraz, kalem ve benzeri e, sözcüklerde e, büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor. Çünkü biri kalın, biri ince şeklinde olduğu için. E, Türkçedeki bütün sözcükler aslında büyük ünlü kural, uyumu kuralına uyması gerekiyor. Fakat e, şu an dilimizde kullandığımız birçok kelime e, bir kısmı yabancı dillerden dilimize e, yerleşmiş sözcükler olduğu için burada büyük ünlü uyumu kuralı aranmıyor. E, bir kısmı tek heceli zaten. Tek, yani ilk hecede bir ünlüyü bulduk, ince kalın dedik ama ikinci heceye bakamıyoruz çünkü tek hece. Burada aranmıyor. Tek heceli sözcüklerde büyük ünlü uyumu kuralı aranmıyor. E, bir de e, kelimenin kökeninin Türkçe olduğu halde e, zaman içinde değişime uğramış bazı sözcükler var. Mesela kardeş sözcüğü A ünlüsü kalın, E ünlüsü ince, büyük ünlü uyumu kuralına uymaz. Fakat bu sözcüğün kökeni itibariyle orijinal hali e, karındaş sözcüğüdür. Karındaş sözcüğü büyük ünlü uyumu kuralına uyar fakat zaman içerisinde değişmiş, kardeş halini almış. E, o yüzden e, büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor. Böyle sözcükler de var. E, zaten sorularda işte e, ne geliyor? Aşağıdakilerin hangisi büyük ünlü uyumu kuralına uyar ya da uymaz? E, bu, bu bilgilere dikkat ederek e, soruyu cevaplayabiliriz. Şimdi gelelim sessiz harflere. Sessiz harflerin özelliklerine. E, sessiz harflerin özelliklerinde e, ikiye ayrılıyor. Sessiz harfler, sert sessizler ve yumuşak sessizler diye. E, sert sessizleri ayırmanın çok kolay bir yöntemi var. Fıs, tık, çı, şahap e, diye bir kelime grubumuz var. E, fıstıkçı şahap e, kelime grubundaki sesli harfleri çıkartırsak eğer geriye kalan bu gördüğümüz olduğunuz sert e, sessiz harfler sert sessizler diye adlandırılıyor. Geriye kalan e, ünsüzler de yumuşak ünsüzler, yani yumuşak sessizler. Bu kuralı e, bilmemiz gerekiyor çünkü bu konuyla ilgili, bu kuralla ilgili e, birkaç konumuz daha var. Şimdi onlara bakacağız. Bir diğer e, konumuz ünlü, yani hece düşmesi. E, Türkçe'de bazı iki heceli kelimeler ses e, sesli ile başlayan bir ek aldığında orta hecedeki sesli düşer. Bu kurala hece düşmesi ya da ünlü düşmesi denir. Örnek olarak hemen inceleyelim.
E, örnek olarak burun sözcüğü. Burun sözcüğüne e, ortadaki hecemizdeki, ikinci hecemizdeki e, U ünlüsü ün, yine ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman burnu şeklinde e, bir değişim uğruyor. Yani şuradaki U ünlüsü düşmüş oluyor. Bu düşmüş oluyor. Buna ünlü düşmesi deniyor. İşte ağız sözcüğünde ağzı I ile başlayan ses ünlüyle başladığı için e, ikinci hecedeki ünlü düşmüş oluyor. E, birkaç örnek daha var. İşte omuz sözcüğü omuz oluyor. Nesli, nesil sözcüğüne i gelince nesli oluyor. Beyin sözcüğüne ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde beyni oluyor. İşte karın, karnı, işte gönül, gönlü, yanılmak sözcüğü işte yanıl, yanılış değil de yanlış oluyor. Bu kurala ünlü düşmesi kuralı deniyor. Ünsüz yumuşaması yani ünsüz değişimi kuralı. Bu kural da P, Ç, T, K ile biten bir sözcüğün ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde kelimenin sonundaki P, Ç, T, K ünsüzleri B, C yumuşak K'ye dönüşüyor. Nasıl? Yani bir, bir kelimemiz olacak. Bu kelimemizin sonu P, Ç, T, K ünsüzleriyle bitecek. Bu kelimeye ünlüyle başlayan, yani sekiz tane ünlümüzden herhangi birisiyle başlayan bir ek gelecek ve kelimemiz e, sonundaki, kelimemizin sonundaki B, e, P, Ç, T, K ünsüzleri B, C, D yumuşak K ünsüzlerine dönüşecek. Nasıl olacak? Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız. Dolap sözcüğü P, Ç, T, K ünsüzlerinin bir tanesiyle P ile bitiyor. Ünlü ile başlayan bir ek almış ve sözcük dolapı değil de dolabı şeklinde almış. Yani P B'ye dönüşmüş, yumuşamış. E, ilaç sözcüğündeki Ç ünlü ile başlayan bir ek aldığı zaman C'ye dönüşmüş. T D'ye dönüşmüş. K şurada balık sözcüğündeki K I ünlüsüyle başlayan bir ek aldığında yumuşayarak yumuşak K'ye dönüşmüş K. Yani P, Ç, T, K ünsüzleri B, C, D yumuşak K'ye dönüşüyor. Ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında hemen sadece I ünlüsüyle başlayan bir ek almak zorunda değil. Burada bir örnek daha var. Mesela takip sözcüğüne E ile başlayan bir, yani ünlü ile başlayan bir ek aldığında yine P B'ye dönüşmüş. Ç C'ye dönüştü. T D'ye dönüştü. K de yumuşak G'ye dönüştü.
E, burada işte e, P, Ç, T, K'nin e, sert ünsüzler olduğunu Fıstıkçı Şahap'tan biliyoruz. E, bunların ünlü ile başlayan ek aldığında B, C, D, yumuşak G, e, yumuşak ünsüzler olduğunu biliyoruz. O yüzden buna ünsüz yumuşaması kuralı deniliyor. Bununla ilgili bir e, notumuz var. Nedir bu not? Şöyle hemen bakalım birlikte. Tek heceli sözcüklerde e, sözcükler mesela top, topa, süt, süte, e, et, etini şeklinde ek aldığı zaman e, burada yumuşama olmuyor. Tek heceli oldukları için. Bir de yaban, az önce bahsettiğim gibi yine yabancı kökenli sözcüklerde e, bu yumuşama olmuyor. Hukuk sözcüğü hukuku şeklinde, hukuku, e, devlet sözcüğü devleti e, şeklinde, yani sert bir şekilde kalıyor. Sanat sözcüğü sanata şeklinde, sanata olmuyor. Yani yumuşama olmuyor bu sözcüklerde. Çünkü bunlar yabancı e, dillerden e, dilimize yerleşmiş sözcükler. Bir de özel isimlerde bu yumuşama kuralı olmuyor. E, Haluk sözcüğüne u eki getirildiği zaman halu o, okunurken bu şekilde okunabilir ama yazılış, yani yazı dilinde e, yumuşama olmayacak. Haluku şeklinde, uşakı, melek i, tokat a şeklinde yazacağız. E, konuşma dilinde yumuşama olabilir ama e, özel isimlerde yazı dilinde yumuşama olmuyor. Bir diğer kuralımız ünlü türemesi. Ünsüzle biten sözcüklere cık cik eki getirildiğinde sözcükte olmayan bir ünlü ortaya çıkar. Bu ses olayına ünlü türemesi denir. Nasıl oluyor? Mesela az sözcüğüne cık eki getirildiğinde ortada olmayan, sözcüğün kendisinde olmayan bir ı ünlüsü türemiş oluyor. Yine dar sözcüğüne cık getirildiği zaman e, daracık oluyor. A ünlüsü orada yokken türemiş oluyor. Genç sözcüğüne cık eki getirildiğinde ortada hiç olmayan, kelimenin kendisinde olmayan E harfi, E ünlüsü türemiş oluyor. Bu kurala ünlü türemesi deniliyor. Ünsüz türemesi de var. O nasıl oluyor? E, dilimize yabancı dillerden yerleşmiş bazı sözcükler bir ek ya da sözcük eklendiğinde kelimenin kendisinde bulunmayan bir ünsüz ortaya çıkar. Mesela af sözcüğü bizim dilimize başka yabancı bir dilden girmiştir. Arapçada Farsça olması gerekiyor. Etmek sözcüğüyle birleşirken kelimenin kendine olmayan bir F ünsüzü türemiş. Reddetmekte mesela red sözcüğü ile etmek sözcüğü birleşirken D ünsüzü yani e, türemiş. Zannetmekte N ünsüzü. His sözcüğü İ ile başlayan bir ek aldığı zaman, ünlü ile başlayan bir ek aldığı zaman hissi şeklinde ortada olmayan bir e, ünsüz türemiş. Yine şık sözcüğünde olduğu gibi.
Hemen diğer konumuza geçelim. Ünsüz düşmesi. Ünsüz düşmesi de Türkçe'de K ünsüzüyle biten bazı kelimeler cık cik eklerini aldıklarında sözcüğün sonundaki K düşer. Bu ses olayına ünsüz düşmesi denir. Nasıl oluyor? Mesela sıcak sözcüğü cık eki aldığında sıcakcık değil de sıcacık şekline alıyor. Buradaki K ünsüz düşmüş oluyor. Minikcik yerine e, burada e, minicik, buradaki K ünsüzü yine düşmüş. Ufakcık sözcüğünde gösterelim. Ufak sözcüğü K ile bitiyor. Minik sözcüğü de K ile bitiyordu. Bunlara cık cık eki geldiğinde sondaki K ünsüzlerin tamamının düşmüş olduğunu görüyorsunuz. İkinci hallerinde sıcacık, minicik, ufak, ufakçık yerine ufacık halini almış. Çünkü K burada düşmüş. Diğer konumuz ünsüz benzeşmesi, yani sertleşmesi. Yine fıstıkçı şahap sert sesleriyle, sessizleriyle biten bir kelimeye bu sefer yumuşak C, D, G ile başlayan bir ek getirildiğinde bu yumuşak sessizler C, D, G sessizleri sertleşerek Ç, T, K ses, sessizlerine dönüşür. Bu kurala ünsüz sertleşmesi denir ya da benzeşmesi. Yani ort- bir tane kelimemiz olacak. Bu kelimemizin sonu sert ünsüzlerle bitecek. Ve bu e, sert sessizlerle biten kelimemize yumuşak e, ünsüzlerle başlayan bir ek gelecek. Ve bu e, kelimenin sonundaki sert sessizler e, ne olacak? Sertleşmiş olacak. Ç, T, K'ye dönüşecek. Bakalım örneklerle nasıl oluyor? Çiçek sözcüğü bakın sert ünsüzle bitmiş. Yumuşak ünsüzle başlayan bir ek almış ve ne olmuş? Sertleşmiş, çiçekçi olmuş. Normalde çiçekçi dememiz gerekirken çiçekçi şeklini almış. Yurt sözcüğü sessizle bitmiş, sert sessizle bitmiş. E, yumuşak sessizle başlayan bir ek almış ama ne oldu? O yumuşak e, sessizimiz sertleşti. Yine burada olduğu gibi sertleşti. Yani C, D, G, Ç, T, K'ye dönüştü. Yine burada farklı örneklerimiz var. Simitçi değil, simitçi. Ağaçtan değil, ağaçtan. Coşku değil, coşku şeklinde sertleşmeler oluşuyor.
Diğer konumuz ünlü daralması. E, Türkçe'de A, E ile biten bir fiile yor eki getirildiğinde A, E geniş ünlüleri I, I, U, Ü dar ünlülerine dönüşmesine ünlü daralması deniyor. Şöyle örnekle bakalım. Başlamak sözcüğü geniş ünlüyle bitmiş. Yor ile başlayan bir ek almış. Ee, başlıyor şeklinde kalmıyor. Buradaki A ünlüsü I şeklinde dönüşerek, daralarak ünlü daralması meydana geliyor. Başlıyor oluyor. Yani başlıyor değil, başlıyor şeklinde alıyor. Başka örnekler de var. E, topluyor değil, topluyor olması gerekiyor. A, U'ye dönüşmüş, daralmış. Söylüyor değil, söylüyor olması lazım. E, Ü'ye dönüşerek daralmış. İzlemek fiilindeki izliyor olmaz, izliyor şeklinde daralma meydana geliyor. Gelmiyor değil, gelmiyor şeklinde E yine i'ye dönüşerek daralmış oluyor. Bu kurala da ünlü daralması deniliyor. Bugünlük dersimiz bu kadar. Ses olayları bu kadar. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.